Evet, hatırladım zeytin ağacından, zeytinden öğrendiğim derslerden bir ikisini daha. Mesela en olgunlarını kuşlar bilir ve onu gagalarıyla böyle parçalayarak lokmalarını alırlar. O arada bu en olgunlar düşer yere. Bir süre sonra buna karıncalar gelir. Normalde delmekte zorlanacakları bu zeytin kabuğunu hazır yenebilir halde bulurlar. Sevinçle devam ederler yemeğe. Evet, bunları toplamamaya çalışırım. Özellikle karıncalar benden önce bulmuşsa onların hakkıdır diyerek onlara bırakırım. Aramaya devam ederim. Zeytinler bir şey daha öğretir insana biraz detaylı bakıldığında. Bu açıdan görünmeyen zeytin, açınızı değiştirdiğinizde görünür hale gelebilir. Hatta bir zeytini bulmak için dört bir yandan dönmeniz bile gerekebilir. İşte burada da bir kuşun kısmen yediği ve karıncalara armağan ettiği bir şey. İşte bir tane de buldum. Karıncaların keşfetmesini bekliyor. Evet, bir zeytin bulmak için dört bir yandan bakmak gerekiyorsa, hayata da, olaylara da görebilmek için detaylıca dört bir yandan bakmak gerekiyor olabilir diye düşündürmüştü beni. Çünkü baktığınız açıda eğer önünüzde küçük bir engel varsa bile göremeyebiliyorsunuz. İşte zeytin ağacından, zeytinden iki ders daha.